Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam İngiltere Premier Lig 30. hafta maçında Manchester City'nin konuğu Arsenal, lider Arsenal Manchester City deplasmanında puan farkları 1 puan. 1 puan önde Arsenal. 3. sırada Manchester City ve taraftarlar, City'li taraftarlar stadyuma doğru yürüyorlar.
We're here to enjoy a matchup that football fans are sure to relish. Which side will step up and deliver?
Maç öncesi görüntüler.
It's all coming up next on EA TV.
Muhteşem görüntüler. Stadyumda saha çalışmaları yapılıyor.
A warm welcome everyone to Manchester's Etihad Stadium.
Ve
I'm Guy Mowbray, and the former England forward Sue Smith is with me for commentary.
düdük geldi. Mücadeleye Arsenal takım başladı.
And a live game from the Premier League on the way.
Rice
It's Manchester City versus Arsenal.
Thanks, Guy. I'm anticipating a good match today.
döndü geriye.
It's important they get off to a good start, play their way into the game, be confident on the ball, and hopefully we won't be disappointed.
Odegaard'ın pası geçmedi. Rodri girdi araya, verdi pasını. Oo, geçit yok. Haaland gidemedi.
This is the Manchester City starting 11. Ederson is between the posts. Nathan Ake plays alongside Ruben Dias in central defence.
Sol kanattan geliyor Grealish'le Manchester City.
Phil Foden plays with Jack Grealish out wide. And the main man in attack is Erling Haaland.
Grealish'in ortası. Foden'a gelmedi top. Defans akış topu.
This is how Arsenal line up.
Gabriel'le offside.
Ben White plays with Alexander Zinchenko as fullbacks.
Jesus offside. Gabriel Jesus.
Martin Odegaard plays alongside Declan Rice in the centre of midfield. And the main man leading the attack is Gabriel Jesus.
Rodri döndü sağ kanada. Foden.
Space now to get a crossover.
Foden attı çalımı geçti. Ortası. Defans atış topu.
Well, it seems that there's just about no way that any defender can stop Erling Haaland from scoring.
Rice.
What are we expecting to see from him today, Sue?
Well, the way he strikes the ball is so good.
Foden.
The technique and the amount of power that he can generate from distance, it's incredible.
Foden'ın pası geçmedi Rice. Gabriel.
Goalkeepers and defenders, they've got to be on their toes when he's on the ball.
Rice.
Jesus
Havertz'in pası dışarıya.
takes the shot. Went for it all right, and it wasn't a bad try. It's been hammered just over the top.
Arsenal out attı topu. Manchester City kalecisi Ederson out atışını kullanıyor. Kullandı.
Ruben Dias.
Diaz.
This is Walker.
Walker.
Good work from Arsenal to win back possession.
Pası geçmedi. Martinelli ile geliyor Arsenal.
Kai Havertz.
Geçit yok dedi Rice'ın pası.
Wasteful from Arsenal.
There's a chance for the breakaway here.
Müthiş bir ara pası Haaland'a.
Down nicely and in.
Haaland. Haaland vurdu kaleci. Raya. Haaland'ın şutu kaleciden korner. Köşe vuruşu kullanacak Manchester City. Foden. Ortası.
The box it goes.
Defans kafayla karşıladı topu.
Arsenal regaining possession.
Odegaard.
Declan Rice.
Rice.
Kai Havertz.
Havertz.
Played to White. Given away by Arsenal.
Silva girdi araya.
Alvarez. That's a lovely ball. There might be somebody waiting now.
Offside'daydı, hareketlenmedi bile Haaland.
That's how to clear it. Able to move away.
Bir vuruş defanstan döndü. Dönen top.
And he'll have a go here.
Rodri vurdu. Direkten döndü.
And it's with the keeper now.
Rodri'nin şutu direkte patladı.
Such a close shave.
That was a great attempt at goal, and you can see the relief in the goalie's face that he's gathered that.
Üst direkte döndü.
Well, they were so close to taking the lead there. They just have to keep creating these opportunities.
Jesus vurdu kaleci Ederson, atak devam ediyor. Martinelli. Martinelli'nin pası, bir vuruş daha kaleci Ederson.
Is there to do.
Atak devam ediyor.
They have to clear this.
Bir vuruş defans. Uzaklaş topu. Şimdi
Stops there. Nothing at the end of it. And the first 45 minutes have come and gone here at the Etihad.
offside mı? Aa, ilk yarı bitti. İlk yarıda gol yok.
I think it's fair to say that it's not been a game for Erling Haaland to this point.
Manchester City 0, Arsenal 0. Haaland görüntüde, Erling Haaland.
Surely has to do a whole lot more.
Manchester City'nin golcüsü. Bakalım ikinci yarıda gol ya da goller görebilecek miyiz? İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıya Manchester City takım başlıyor. Haaland'ın vuruşuyla.
Away we go then. And things can only get better from an entertainment point of view.
Gvardiol.
Grealish.
Grealish.
A lot of room out wide for City.
Grealish. Verdi pasını, geçmedi.
And the promise of something happening is over.
Rakip defansı girdi araya.
Odegaard.
Odegaard. Odegaard.
Jesus.
Jesus.
This looks promising from Arsenal.
Jesus'la geliyor Arsenal. Gabriel Jesus'un şutu defans ve elle oynama, penaltı.
There's the whistle. It's a penalty.
Arsenal penaltı kazanıyor. Ake elle oynadı. Ve Arsenal'de bir oyuncu değişikliği. Penaltı kullanıyor Arsenal.
This to strike first.
Vuruş dışarıya.
Straight wide.
Kaçtı penaltı.
To keep the keeper behind, but it's barely shot wide. What a That's penalty. It is again, and quite clearly it doesn't cross the line.
Aa. Ha, gol kamerası geldi görüntü. Ama gol değilmiş, çizgiden çıkmış. Çizgiden dönmüş. Ake gidemedi.
Chance for the lead.
Vurdu kaleci Ederson, korner.
Easy sort of save. You expect him to probably stop that.
Arsenal köşe vuruşu kullanacak.
Corner for Arsenal. And a chance to get themselves in front. Short corner taken here.
Paslaşarak kullandı. Tinelli.
Hard work pays off. They've won the ball.
Odegaard. Ödegaard. Ödegaard girdi araya. Şimdi City kontrata.
Gabriel.
Gabriel.
Onto Odegaard.
Odegaard.
Oh, what a place to lose the ball just when the chance was on.
Geçmedi. Şimdi City ata offside.
Breaking at pace, this could be dangerous. Oh, a late pass or slow getting back. Offside either way.
I think it's a bit of both. You've got to give him time to get back on side.
Oyuncu değişikliği Manchester City'de.
Surely you can see what's going on.
Alexander Zinchenko.
Zinchenko,
Gabriel.
Gabriel,
Played to Martinelli.
Martinelli, Zinchenko.
That's been cut out.
Pası geçmedi.
It's too easy.
Şimdi kontra atak şansı City takımında. Haaland.
Now, this has to be.
Haaland al topu. Haaland. Haaland vurdu kaleci. Korner.
That's surely class there.
Kaçtı gol.
Neanderthal makes it it's a really good stop.
Bir oyuncu değişikliği daha. Manchester City'de. Köşe vuruşu kullanıyor Manchester City.
And here it comes. And that's the sort of corner that all supporters hate.
Defans araya girdi.
You have to beat the first man. Martin Odegaard.
Odegaard.
Saka. A chance now for a quick transition. Jesus.
Jesus.
City have possession again. Lovely incisive ball.
Ara pası.
In behind, can he finish?
Haaland vurdu kaleci.
Great save to keep it
Korner, bir korner daha.
That save twice from the keeper. Thought they may have lost the game there, but he had other ideas. A great stop.
Doku oyuna giriyor. Doku oyunda Manchester City'de. 0-0'lık eşitlik var.
Delivered into the box.
Defans araya girdi.
Being pressed here. Jesus.
Jesus.
Promising move this.
Doku'nun ortası.
The goal there would surely be the winner.
Bir vuruş ve gol. Gol Haaland. Erling Haaland'ın golü. Manchester City Arsenal karşısında 1-0 öne geçiyor. Gol Erling Haaland. Haaland'dan son dakikalarda gelen gol City taraftarını adeta çılgına çeviriyor.
You have to
Bakın golün güzelliğine.
completely exposed Never really had much of a chance.
Mükemmel bir gol Erling Haaland'dan. Haaland'ın gol sevinci. 1-0 City Arsenal karşısında çok aradı golü. Sonunda buldu. Erling Haaland'la 1-0 öne geçiyor Manchester City.
Game restarts. Very little time left for any more drama. Odegaard.
Odegaard.
Now Saka. And a real sense of urgency here. Could they equalise from this?
Pas hatası Doku. Doku girdi. Doku gidiyor.
Ref allowing the game to flow.
Doku ile geliyor City. Doku. Doku'nun ortası.
Chance to deliver into the box. It's away, but it's not finished yet.
Defans alır topu. Atak devam ediyor. Defans girdi araya.
And that promising attack has been stopped. Well, there's the final whistle.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
Manchester City who take the 3 points.
Manchester City Arsenal'i 1-0 mağlup ediyor.
Such a close game, really hard fought. It was difficult to
Ve liderlik koltuğuna oturuyor Manchester City.
real belief to keep into the game.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.